Hazreti İbrahim'in tesbihi, ululuk ve azametiyle beraber yarattıklarına onlardan daha yakın olan, Nuh Nebi'yi sahili selamete çıkaran, Adem Aleyhisselam'ın zellesini bağışlayıp evbesini kabul eden, gecenin zulmeti ve gündüzün aydınlığı yüce şanını takdis eden Rabbim, seni bütün eksikliklerden tenzih ederim. Tesbihu İbrahim aleyhisselam. Subhane men ala fi dunuvihi, Subhane men selleme ala Nuhi fil alemin. Subhane men tabe ala Adem min hatiyetihi, Subhane men tukaddisuhu zulümatul leyli ve yumecciduhu ضوء النهار. Hazreti İsmail'in tesbihi, kalplerin derinliklerinden geçen mülahazalara bile muttali olan, kendisine göklerde ve yerde hiçbir şeyin gizli kalmadığı, Rauf ve Rahim Rabbim, Sübhansın, bütün kusurlardan münezzehsin. Tesbihu İsmail aleyhisselam. Subhane men huve mutalliun bi amelin cevarihil kulub. Subhane men la tahfa aleyhi haviyetun fis semavati vel arz. Subhaner raufur rahim. Hazreti İshak'ın tesbihi, Hiçbir şekilde dengi ve benzeri olmayan yegane Rabbim, azameti başları döndüren, yüceler yücesi Allah'ım, Sübhan sensin, bütün kusurlardan, noksan sıfatlardan ve azden münezzehsin. Hazreti İshak'ın duası. Ey tasaları gideren, gam ve kederlerden kurtuluş yolları yaratan ve ızdırar içinde kıvranan kullarının dualarına her zaman cevap veren Allah'ım, dünyada da ahirette de Rahman ve Rahim yalnız sensin. Kulluğumu sadece sana bağladım. Ümit ettiğim hususların gerçekleşmesini de yalnızca senden beklerim. Ne olur yüce nezdinden göndereceğin rahmet tecellileriyle beni de sırılsıklam hale getir. Getir ki senden başka hiç kimsenin kapısında merhamet dilenciliği yapma zavallılığına düşmeyeyim.
Tesbihu İshak aleyhisselam. Subhanel ferdil virdi, Subhanel azimil el azam, Subhanallahi ve Teala. Duayı İshak aleyhisselam. Allahümme ya kâşife külli hemmin ve ya müferrice külli gammin ve ya mucibe davetil muzdarrine ya Rahmanut dünya vel ahireti ve rahimehuma ente Rabbi ve seyyidi ve recai verhamni rahmeten min indike tuğnini biha an rahmeti men sivak. Hazreti Eyyub'un tesbihi, nefislerde ürperti ve haşyet hasıl eden, her türlü güzelliğin biricik kaynağı, kadri yüce şanı yüksek, hamdü senaların yegane mercii, ilim ve rahmetiyle bütün varlığı kuşatan, her şeyiyle namütenahi olan, katiyen hiç kimseye muhtaç olmayan ve hoşnut olduğu kullarının üzerindeki belaları def-u ref eden Rabbim, seni bütün eksik ve kusurlardan tenzih ederim. Tesbih-i Eyyub aleyhisselam. Subhanel celilil cemil, Subhanel aliyyil hamid, Subhanel vasi'il ganiyyi, Subhanallahi Teala, Subhane men yekşifu zurre. Hazreti Salih'in tesbihi, eşi benzeri olmayan sultanlar sultanı, mutlak fazl ve şeref sahibi, olup biten her şeyi görüp hıfz eden ve yüce zatından hiçbir şey saklanamayan, hiçbir şeye ve hiçbir kimseye asla muhtaç olmayan, bütün varlığın sahibi, fert, vitr, azim, azam, vahid, ehad, macid, hafiz, gani Rabbim, Sübhan sensin, her türlü noksandan sonsuz defa münezzeh ve berisin. Tesbihu Salih aleyhisselam. Subhanel ferdil vitr, Subhanel azimil el azam, Subhanel vahidil ehadil macid. Subhane men huve hafizun la yağfelu, Subhane men huve ganiyyun la yeftagir.
Hazreti Yunus'un tesbihi. Ey acz, kusur, ihtiyaç ve zaruret gibi noksanlıklardan münezzeh ve müberra olan Rabbim! Yegane hüküm verici sensin. Yarattıklarını kusursuz şekilde yaratan Halik sen, her şeye gücü yeten Kadir-u Muktedir sen, bütün hamdü senaların tek merci azim sen, bütün hakikatlerin verasında hakikatül hakaik sen, dilediği zaman sıkan, dilediği zaman genişleten kabız, u basıt sen, kullarına faydalar, şeyler ihsan eden nafi sen, her zaman hak ile hükmeden ve hükmünü gerçekleştiren hakim-i mutlak da sensin. Tesbih-i Yunus aleyhisselam. Subhanel gazil ekber, Subhanel halikil bari, Subhanel kadiril muktedir, Subhanallahil azim ve bihamdi Subhanallahil hak, Subhanallahil kabızıl basıt, Subhanen nafi, Subhanel gazil hakkı. Hazreti Yakup'un tesbihi. Ey inananların reca ve ümit kaynağı Rabbim! Ümitsizliğe düşmeme müsaade etme. Ey rahmetiyle yardım talebinde bulunanların yardımına koşan Allah'ım! Bu çaresiz ve kimsesiz kalmış kuluna da inayet elini uzat. Ve ey tevbeyle hak kapısına yönelenlerin teveccühlerini karşılıksız bırakmayan yüce Mevlam! Gidecek başka hiçbir kapısı olmayan bu zavallı kulunun tevbesini de kabul buyur ne olur. Dua-ı Yakup aleyhisselam. Ya reca'el müminine la takta racai ve ya gıyasel mustağisine eğisni ve ya habibet tevvabine tüb aleyye.